Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle, bir dakika, ekran kaydını alıyor şu an? Alıyor, tamam. Bugün sizlerle Minecraft oynayacağım. Ya bir yere girme. Hı. Oyna. Bir dünya oluşturalım bakalım. Hayatta kalma dünya oluştur. Başlatılıyor arkadaşlar. Bugün yüzümü gösteriyorum ilk defa videoda çekerken. Çünkü tabletimden oynuyorum. Tabletimden ses ayarlarını açmaya falan üşendim. O yüzden yüzümü göstereyim. Tamam, ilk yapacağımız şey zaten herkes bildiği gibi ağaç kazmak. Bakalım neler olacak. Bu videomuzda. Canım şu arı kovanını hemen yok etmek istiyor çünkü arılar sevmem. Allah! Çok sinirlendirdiler. Aa, çok yaklaştı, çok yaklaştı. Bir dakika, çok yavaş. Ama dur. Hayır, ne oluyor? Ya kontroller çok zor. Ne yaptılar? Hayır. Hayır, öldüm. Öldüm. Yine de koşmam lazım. Bana sinirleri geçti en azından. Uzaklaştım buralardan, beğenmedim. Aha, mağara var. Tamam, süper olacak. Taş bedava. Demir buldum. Demir. Tamam. yirmi dört. Yap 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 yap. Yap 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 yap. Yapıldı, tamam. dört çubuk. Bir tane eşya masası. Koy şuraya eşya masasını. Hmm. Balta. Kılıç. Odunum mu bitti? Yok. Şey bitmiş. Hmm. Burada baltaya hiç gerek yok. Boşuna harcamayayım. Kazılmaya başlayalım.
Tamam. otuz tane yeter. Fazla bile. Tamam. İlk yapmamız gereken bir fırın. Üç tane yapalım. Oha. Lan kaç tane yaptım? Bir tane yapmadım. Altı tane nasıl kaldı? Tamam, kazma almam. Balta yapayım ben. Şimdi şunu kazmam lazım. Nerede? Hı. Başlayalım. Hadi bakalım. İlerle. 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 Hadi az kaldı. Buradan düşersem yüzde yüz ölürüm ama iyi ki bedrock var. Ha. Evet. Hı. Bakalım demir kalmadı. Aşağısı zaten bomboştu. Tamam, bunu toplarız. Şimdi bunları ısıtayım. Kömür var. Kömürdense tahta bana evet, evet, evet. Nereye gitsem? Rahat bir yere gideyim. Ama akşama kadar ev yapmam lazım. Yani taşla ev yine gireriz. Evimiz nasıl olur? Ev. Ev, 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 ev.
Güzel bir ev yapayım yeter. Bir dahaki videom belki Minecraft'ta on gün geçirmektir. Kim bilir? Burası ne güzel çiçeklik bir alanmış. Kaç tane çiçek var? Yeter artık çiçek. Abi şu motoru doğru düzgün kullanın. Video çekiyoruz burada. Hey. Çok büyük bir ev yapmak istemiyorum. Odundan çok harcamayacağım. Tamam. Şurada ağaç, şurada yok, yok, aynı fidan. Eve yine özen göstermek istiyorum ama bir yandan göstermek istemiyorum. Aa, tabela yazabilirim. Super Mario X B L X B L Bu neydi hiç fikrim yok. Tamam, yirmi bir daha yaptım. Evet. Tamam, devam edelim. Ya. Evet arkadaşlar. Videodayım. Arkadaşlar bu arada emekleriniz için çok teşekkür ederim. Sayenizde artık yetmiş dört aboneyim. yetmiş dört abone olmak benim için büyük bir gurur. Bam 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 bam. Tamam. Bir tane parçadan sıkıntı çıkmaz yani. Ah, böyle dönmesi çok değişik. Neden böyle oluyor acaba? Evet, devam edelim arkadaşlar. Ya şunu ben yapmak istemiyorum. Neden böyle oldu? Bismillah. Tablet kasıyor. Abi yeni bir de. Bir yıllık tablet gören sancak seksen yıl.
O otuz altı iyi. Çok uzun zamandır YouTube kanalım var. dört yıl. Yine fazla ama yani çok değil. Nasıl söyleyeyim bilmiyorum. Elimden başka bloklar kalmış mı? Yok, kalmamış. Çok azıcık blok lazım. Şu kapıyı açalım. Canım azaldı. Yemek istiyorum ben artık. Diyor. Karnım. Balık avlarım. Balık. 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 Ben gerçek hayatta balıktan tiksinirim ama bu tiksinimlerimi yenmeye çalışıyorum. Bir dakika, akşam oluyor deme. Vallahi billahi akşam oluyor. Hızlı olmalıyım. Hadi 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 hadi. Hemen balık avlayalım. Evi sonra gideriz. Allah! Bir tane yeter. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Hayır, hayır, hayır. Ah, sanırım bu akşam aç kalmalıyım. Anne, yemek yok mu ya? Allah. Allah. Oh ya. Öldüm. Ayağım düştü. <laughs> Abi. Bari yakın bir yerde doğsaydım be. İnsafsız. Neyse, bulacağız artık. Yapacak bir şey yok. Bu taraftan gitmedim. Burada mı doğdum ki bu taraftan gitmedim? Burada doğdum sanırım. Ama başka bir yerde doğmuşum. Allahu Ekber. Bütün eşyalarım batmak üzere. Ve aha, buldum evi. Eşyalarımı almalıyım. Hadi.
Enderman'e bakma, Enderman'e bakma. Hadi. Oy Allah. Üstte örümcek var. Üstte örümcek var. Çok az kalmıştı. Az kaldı, ölüyordum arkadaşlar. Işık kaynağı buldum kendime. Sonra da balığı pişireceğim. Zordu. Kalbim küt küt atıyor nedense Minecraft'ı böyle oynarken. Neyse şunlar yansın da rahatlayayım. Evi süsleyelim. Bu kadar süs yeter. Çok süslü olmayı sevmem. Bir tane de şahayık. Bir an bir şey oldu zannettim. Sonra ne pişireceğim? Hmm. Ve son gelen güncellemeden sonra işte şey oldu. Üstünü kırınca altı da gitti. Abim bu kadar hızlı mı pişeceğim? Işıksız kaldık. Işıksız kaldık. Kalbim kırıldı. Bunların yanmış sesinin gelmesini bekleyeceğim. Ya da deli zekalılık yapıp buradan kaçacağım. Bu evimi terk ettiğime çok üzüldüm aslında. Gerçekten. Çünkü bu evi seviyordum ama artık sevmiyorum. Kaçali çok bey. Aa, çocuk zombi. Hayır. Aa, hayır. Hayır, ilerle. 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 İlerle seni. Aa! Çok zordu. Ah, Creeper artık patlayınca direkt ölüyorsun bir de. Ay. Normalde az canın kalıyordu bir tek. Ama şimdi direkt ölüyorsun.
Kaç, kaç, kaç. Yes, yes, yes. I know, I know, yes. I know, okay. On my house. Pum, pum, pum. All, on my house. Pum, pum, pum. On my house. Pum, pum, pum. All, on my house. Pum, pum, pum. Ah! Sabah olana kadar beklemeyi hiç sevmiyorum. Cadı mı? Hayır. Kalkanım yok. Üzgünüm. Hadi. Bismillahirrahmanirrahim. Duolingo. Ben de seni özledim aşkım. Hadi. Bırak beni. Ben Minecraft'tayım şu an. Bu arada Duolingo iyi bir marka. Marka diyorum. Duolingo iyi bir şey İngilizce öğrenmeniz için. İngilizce öğrenmek isteyenler için tavsiye ediyorum Duolingo'yu mesela yani. Ee, elmayı çok isterim diyorsun diyor birisi. Sen onu İngilizce çeviriyorsun. İyi mi marka, öyle söyleyeyim. Oyun reklamı. Peşimde örümcek var değil mi? Peşimde örümcek var zannediyorum. Görevimiz tehlike. Ah. Oo, köy buldum. Babaanne köyü. Uhu. Köy, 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 köy. Zor. Ah. Köy, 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 köy. Hı, böyle. Ah, evet. Süperdi. Canım bebeler. Eh. Bu köylü uykusuz kalmış belli.
Örümcekler sabahları saldıramıyor çünkü göremiyorlar. Bildiğim kadarıyla. <gasps> Demir gülüm. Seni öldüreceğim. Sana sataşmalıyım. Bu benim görevim. Ya buna başlayacağım senin. Hadi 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 di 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 hadi di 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 di. Minecraft iki bin seksen altıda herhalde golemler yukarı falan çıkacak. O yüzden şimdi keyfini çıkaralım. Golem nerede? Golem. Golem nereye kayboldu? beş saniye. Heh. Sonunda geldi. All my files. Pam pam pam. All, all my files. Pam pam pam. All my files. Pam pam pam. All, all my files. Pam pam pam. Demir golem bak orada dur. Golem çok. Evet. Aa, ne oldu? Vuramıyorum mu? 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 Ne oldu? Vuramıyorum. Elimle öldürdüm. All my files. Pam pam pam. All, all my files. Pam pam pam. Bir tane nasıl yapalım? Evet. Demirden bir şey yapmakta amacım. Demirden bir şey yapıp oyunu bitirelim. üç, iki, bir. Bitti. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Görüşürüz.